Herkese merhaba. Arkadaşlar benzinim yoktu. Benzin almaya geldim. Dedim oradan başlatırım videoya. Hava yağışlı. Yerler fazla ıslak. Tersten çıkıyorlar bak. Nelere bakın. Herkes biraz kadrajı almamı istiyor. Kamerayı bir tık aşağı çektim. Nasıl duruyor bilmiyorum ama videoda görürüz onu. Kaskım buğu yaptı. Sanki yer sisliymiş gibi, hava sisliymiş gibi bir şey oldu. Az önceki motorcu beni geçmişti. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Ama yine de <laughs> onun önüne geçtim yani. Bu işini birazcık açmamız lazım. Kaskın önünü. En azından şöyle daha iyi. Biraz şu buğu kırılsın. Önümü göremiyorum.
Yarın herhalde hava yağışsız diye tahmin ediyorum. Çünkü yağış yok diye hatırlıyorum yani en son hava durumuna baktığımda. Ama bu havada hiç belli olmaz. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine şey dedi ya. Bugün dedi hani kendi motorunun özelliklerini paylaş diye bir açıklama yap yani giderken söyle gibi bir şey söyledi. Yani bugün de onu tartışacağız ama havanın iyi bir olduğu bir gün olsun ki ben kaskı takıp dıştan motoru da göstereyim. Bu arada bizim mavi minibüslüler bu sefer Kadıköy'e denk geldik. Bunlar şimdi yol alana kadar <laughs> bayağı bir yol vermez o. Yani öyle bir şey söyledi. Ben dedim olur ama dedim havanın güzel olduğu bir gün olur yani. Araba motoru temiz durur. Şimdi yani öyle bir şey çekilirse araba motor nasıl gidiyor, işte ne kadar yakıyor gibi gibi onları paylaşabiliriz. Hem de muhabbet olur.
Şuradan geçeyim ki bu tarafa doğru şunun önüne bir atlayayım. Atladım. Akşamları da böyle çok bir <clears throat> gıcık tutuyor. Ne hikmetse. <clears throat> Mikrofon da ağzımın dibinde olduğu için öksürünce tabii şey yapıyor. Otomatik olarak size kötü yansıyabilir. Kötü bir ses gelir. Hadi kay yavrum, hadi kay. Nasıl bu aradan gidemeyeceğin her halinden belli.
Arkadaşlar bir dakika müsaade edin. Acayip bir burnum <laughs> kaşındı ya. Heh, bir tane kaçağımız çıktı. Ya, 34 Manisa Ordu Jandarma 172. Şurada şurada polis dursa bu adam hayatta girmez buraya. Ha bizim Muhsin gidiyor, Ordulu Muhsin.
Kırmızı otobüs. Ortalama her gün denk geliyorum ona. Bakıyorum arkamda polis var mı diye. Ona göre yavaş gidiyorumdur. Arkamda da beklesin istemem yani. Bassın gitsin. Neticede yağmur var havada. Bak işte bak, bak. Yani gidemeyeceğin neticede boş boşa beni yorma. Bakın sağa döneceğini 3 kilometre önceden biliyoruz. Çok duyarlı bir şoför. Bu da sağa sinyal veriyor, soldan devam ediyor. Polis amcamız orada. Bizi mi durduracak? Durduracak mı? Durduracakmış. Hops. Arkadaşlar videonun son veriyorum şu anda. Merhaba.
TC'ni söyler misin?
Tabii ki. Evet arkadaşlar. <coughs> Polis çevirdi. Gerekli şeylerimizi sunduk. Sağ olsun yağmurda hiç uğraştırmadı. Direkt TC söyler misin dedi. <coughs> TC'mize verdik ve çıktık. Şey sordu tabii, güvenlik amaçlı mı çekiyorsun yoksa bir şey var mı? Ya tabii birinci önceliğimiz güvenlik dedim ama tabii kanalımızda var dedim. Kanalımızda izleyenler oluyor dedim. Şeydi, nazik bir polisti yani. Bazısı dedim daha önce de ki şeyimizde de vardı. Şey istiyor. Ehliyet. <laughs> Ehliyet istiyor. Abi bir tane daha kaçağımız var burada bugün.
Ehliyet istiyor ya arkadaş bu havada, yağmurda zaten hani şu elime bak. Çift kat eldiven bu. Yani <laughs> kolay değil el şey çıkartmak. <laughs> Yani ehliyet çıkartmak kolay değil. Bana bir ehliyet çıkar dedim. Benim o eldivenlerin hepsini çıkartacağım. Kaskı çıkartacağım. Oradan çantamı çıkartacağım. Çantanın içinden cüzdanımı çıkartacağım. Onun içinden ehliyetimi <laughs> çıkartacağım. Yani 15 dakika herhalde normal şartlarda harcanır. Normalde öyle yağmurlarda falan kolay kolay yağmur polis çevirmez ama ben işte bazen tesadüf ediyor ama çok nazik bir polisti. Yani kanalımız var dedim. İşte bir izleyici bir kitlemiz var. Onlar sağ olsunlar izliyorlar dedim. Onlar için dedim çekiyorum dedim. Ama yine de yani size yani bu videoyu YouTube'a koymadan önce de ben bu çekimi yıllardır yapıyorum arkadaşlar. Hani sadece yani yeni başladım biliyorsunuz. <laughs> Yani yeni başladığım için yani yeni yeni YouTube'a koymaya başladım. Yani yıllardır çektiğim şeyler duruyordu bende. Hatta ben önemli anıları da depoluyordum ama şimdi YouTube'a koyduğum için zaten aradığımda tık diye hemen bulabileceğim diye. O yüzden datayı artık tutmuyorum. YouTube'da duruyor zaten datası. Bir şey olursa oradan indiririm zaten. Şimdi buralarda güzel yağmur var sanırım.
Bugün burada fazla trafik var. Kaza mı var acaba? Mesela bir ayağı sağda. Yok yani kaza yok ama şey var yani işte burada yol bir anda ikiye düşünce onun birikintisi çok oluyor. Geçen de bahsetmiştim aynı şeyden.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bir videonun daha sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.